Yere denk gelindi. Bir yayıncı arkadaşım, hatta onu da atıyorum şimdi aşağı şeyde, yani bu olayı keşfeden arkadaş hemen bize haber verdi. Biz de oyunda oraya geldik. Cyberpunk'ta şöyle bir kısım var. Elektropunk grup İstikbal Götlerdedir diye bir çeviri. Yanındaki fotoğraf da böyle. Hatta orijinali de budur ya o fotoğrafın, Mustafa Kemal Atatürk'ün. Şimdi kara kara bunu düşünüyoruz. Bu çevirmenin yaptığı bir şey mi? Oyunun yaptığı bir şey mi? Ne alaka? Sıkıntılı bir durum var. Aşırı tilt oldum. Araştırıyorum, haber vereceğim. Arkadaşlar oyunun İngilizcesi de bu. Yani aslında oyunla ilgili değil bu anladığım kadarıyla. Tehlikeli gelecek kafasında bir şey yazıyor. Poster aynı. Buraya çevirmen kişi kimse istikbal götlerdedir yazmış. Götte mi çükte mi bir bakarız, gösteririz. Oğlum güncelleme geldi yaptık. Hala aynı yazıyor. Güncellemenin bununla bilgisi yok. Neyse bekleyin bakalım, gelir bir cevap. Şimdi telefon başına geçebildim. Böyle uzaktan da bizim Kemal'lerin falan yayınlarında dinledim mevzuları, gelişmeleri. Twitter'dan pandalar falan, Enisler de zaten bir şeyler paylaştılar. Mevzu şu. Bu görmüş olduğunuz post özür postu çeviri ekibinden geliyor. Anladığım kadarıyla da Enis'in paylaştığından çeviri ekibinin içindeki arkadaş da hiç bu niyetle yazmadığını, sadece işte oradaki bir müzik grubunun, içeride yer alan bir müzik grubunun gelecek tehlikededir cümlesini farklı şekilde yazmak isteyişi, artık bilmiyorum. Yani kendi yorumumca kara mizah mı bu, ne bu, ya da farkında olmadan boşluğuna mı geldi, ne olduğunu bilmiyorum ama sonuç olarak böyle bir şey olmuş ve de patch'le düzeltilecekmiş, düzeltilecektir zaten yazmışlar da. Yani konuyu bu kadar patlatmak istememiştim aslında. Birçok arkadaşım da yayını falan da etkilendi farkında olmadan. Ben anlık görünce böyle bayağı bir şaşırdım. Yani hepimiz ne kadar dikkat ediyorsak bu konulara herkesin dikkat etmesi gerekiyor. Bu çeviri yapan, bu oyunu çeviren sadece bir kişi değil, bir sürü emek veren insan var. Dün gurur duyduğumuz oh be Cyberpunk'ı Türkçe oynuyoruz deyip de bugün tabii ki de diğer insanları gömmeye başlamayın. Öyle küfürler falan görüyorum. Yapmayın arkadaşlar, öyle bir şey değil bu konu yani. Sadece o noktaya müdahale eden arkadaşın yanlışı bu. Bu kadar. Bütün oyuna sövmeye, oyunu oynayan yayıncılara sövmeye ya da niye oynuyorsun kapat falan gibi bir kalkınma yapmanıza gerek yok yani. Patch atılır, düzeltilir. Bu arkadaşımız da, çeviren arkadaşımız da bundan sonra bu tarz şeylerde mizahsa veya başka bir şeyse bu bir daha da yapmaz. Konu da kapanır.